Macera başlıyor. Yeni bir saç stilinin geldiğini hissediyorum. Bu bir kardan adam mı? Hayır, bu kızın yeni bir saç stiline ihtiyaç duyduğunun göstergesi. Muhteşem haline tekrar gelmesini sağlamak için parmağını her bir tutamdan aşağı doğru yavaşça kaydır. Tercih ettiğin aleti ekranın kenarından seç. İşte böyle. Bu çok daha iyi. Minnettarlığımın belirtisi. Harika bir tatil için muhteşem bir hatıra. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Hadi. Yeni bir saç stiline başlamadan önce eskisini tamamlamalısın. Hazır mısın, değil misin? New York adeta modanın başkenti. Uygun bir saç stili kombinasyonu bulmak çok zor olacak. Bir şişe seç ve şekillendirme makinesinin deliklerinden birine yerleştir. Şimdiden daha güzel görünmeye başladı. Hazır olduğun zaman şekillendirmek için yeşil düğmeye bas. Büyük gösteriye hazır mısın? Harika, kesinlikle çilek kadar harika. Çıkardığın harika iş sayesinde en güzel hatıramın bir parçası oldu. Aferin. Çilek kadar güzel bir tatil geçir. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Merhaba dünya. İşte geliyoruz. Yeni bir saç stiline başlamadan önce eskisini tamamlamalısın. Yeni bir saç stilinin geldiğini hissediyorum. New York taklitçilere göre bir yer değil. Yeni bir saç stiliyle başa geçelim. Duş direği. Çalışmanı geri almak ve sıfırdan başlamak için saçı yıka. Çilekli turtalarım kadar iyi iş çıkarıyorsun.
Hacimlendirici. Hacimlendirici yalnızca profesyoneller içindir. Gerçek saçta kullanmadan önce biraz deneme yap. Şimdiden daha güzel görünmeye başladı. Bu işte iyisin. Herkese iyi tatiller.